Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Müzzemmil suresinin 7, 8 ve 9. ayetleriyle Hz. Peygamber'e gece ibadetinin önemini tamamlayan ve Allah'ı anmanın, tevekkülün gücünü vurgulayan muhteşem mesajlara devam ediyoruz. Mekke döneminde inen bu ayetler, gündüzün telaşına karşı gece ibadetinin sükûnetini ve Allah'a teslimiyetin değerini öğretirken, müminlere manevi bir rehber sunuyor. Gelin bu etkileyici mesajları birlikte keşfedelim. Arapça metin.
إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Meali 7. Şüphesiz senin için gündüz vakti uzun bir meşguliyet vardır. 8. Rabbinin adını zikret ve bütün benliğinle ona yönel. 9. O, doğunun ve batının Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur. Öyleyse onu vekil edin. Tefsiri. Müzzemmil suresinin 7-9. Ayetleri, Hz. Peygamber'e gece ibadetinin önemini vurguladıktan sonra, gündüzün yoğunluğuna karşı Allah'ı anmanın ve ona teslimiyetin manevi gücünü öğretir. Bu ayetler, müminlere ibadet ve tevekkülle Allah'a bağlı bir hayat sürme rehberi sunar. 7. Ayet. İnne leke fin nehari sebhan tavilen. Şüphesiz senin için gündüz vakti uzun bir meşguliyet vardır. Bu ayet, Hz. Peygamber'in, SAV'nin gündüzleri tebliğ, insanlarla iletişim ve Mekke'nin zorlu koşullarıyla mücadele gibi yoğun sorumluluklarla dolu olduğunu belirtir. Sabhan tavilen, uzun meşguliyet ifadesi, gündüzün telaşını ve dünyevi işlerin yoğunluğunu tasvir eder. Taberi 30. 3. Allah, gece ibadetini emrederken, gündüzün bu yoğunluğunu da tanır ve geceyi manevi arınma için bir fırsat olarak sunar. Bu, müminlere dünya işlerinin arasında bile Allah'ı anmanın önemini hatırlatır. 8. Ayet.
واذكر.